Su altında bugüne kadar 6 farklı yapı tespit ettik. Bunlardan 2 tanesini tam olarak tanımlayabiliyoruz. Altınova Belediye Başkanı Doktor Metin Oral hersek lagününde denizin yaklaşık 3.5 metre altında tespit edilen antik yapılar için dalış yaptı. dalış yaparak yaklaşık 2 saat boyunca kazı ekibiyle birlikte antik yapıları inceleyen Başkan Doktor Metin Oral Altınova'mızın tarihi kimliğini, değerlerini tüm dünya öğrenecek dedi. Burada tarih için tarihi bir dalış yapma imkanı bulduk. Tabii her geçen gün yeni bilgiler daha büyük bir kentin varlığını işaret ediyor. Yeni bilgilere ulaşıyoruz. Dolayısıyla çalışmalar için teşekkür ediyoruz. İnşallah ileriki yıllarda buranın hem vatandaşlarımıza da turizme de açılarak görselliğini sağlamış olacağız ama daha tabi çok ham altına ve e, ülkemizdeki tarihle ilgili e, bilgiler ulaşmış olacağız. Su altında bulunan yapı grubunun geç antik dönemden başlayarak 13. yüzyıla kadar kullanıldığını açıklayan kazı başkanı Doktor Serkan Gündüz şu ana kadar su altında 6 farklı yapı tespit ettiklerini dile getirdi. Dematos Kalesi Anadolu Selçuklularla haçlılar arasında gerçekleşen Kibotos muharebesinin gerçekleştiği alanlardan bir tanesi olması açısından oldukça önemli bir konumda yer almaktadır. Antik dönemden günümüze aslında stratejik önemi devam eden bir konumdadır. Anadolu ile İstanbul arasındaki önemli bir yol ağının oldukça yakın bir noktasında yer alması, yol ağını kontrol etmesi açısından da önem arz etmek. Su altında bugüne kadar 6 farklı yapı tespit ettik. Bunlardan iki tanesini tam olarak tanımlayabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi zeytinyağı işli, bir tanesi de hamam yapısı. Yüksek arkeolog Işıl Akalan, Helenopolis'in sürprizlerle dolu bir yer olduğunu kaydederek, çıkan ve çıkacak her şey buranın tarihini bir bir aydınlatacak şeklinde konuştu. Polis sürprizlerle dolu bir yer, kesinlikle. Polis'in içine girdikçe, aslında şu anda burası hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Boş bir e, tahta gibi düşünelim. E, çıkacak her şey aslında e, bize buranın tarihini bir bir aydınlatacak. Yapılan kazılarda, özellikle Limnaki Batos e, su altı kazılarında ele geçen zeytinyağı pres taşının büyüklüğü bize endüstriyel e, büyüklükte bir zeytinyağı e, işliğinin olduğunu gösteriyor.